Evet, katı basıncından bahsedelim şimdi de. Basınç birim alana düşen kuvvet demek. Basınç birim alana düşen kuvvete biz basınç diyoruz. İşte günlük hayatınızda bildiğiniz şeyler, eğer toprağa sivri uçlu bir topukla basarsanız göçersiniz. Anneleriniz çukurlara çok kolay girer. Ama karda geniş tabanlı yüzeyli bir kar ayakkabısı takarsanız basıncı azalacağı için içine gömülmezsiniz. Bildiğiniz bir şey. Yani yüzey alanı arttıkça basıncının düştüğünü, kuvvet arttıkça yani ağırlığı artan birinin de basıncının artarak daha çok gömüldüğünü günlük hayatınızdan biliyorsunuz. İşte fizikte ne oldu? Bu formül bu şekilde doğru orantı ters orantı mantığıyla kurulmuş oldu. Kuvvet, force, birimi Newton, surface yüzey alanı, birimi metre kare. Yani Newton bölü metrekare Pascal oluyor. Burada önemli olan F'in dik kuvvet olduğu, yüzeye etki eden dik kuvvet. F'iniz yüzeye etki eden dik kuvvet. Şu diklik de aklınızda bulunsun. Surface'de yüzey alanı demiştik. Şimdi örnekler üzerinde bu uygulamayı hemen görelim. 2 kilogram kütleli cisim 0,5 metrekare alanda yüzeye etki eden dik kuvvet sadece kendi ağırlığıdır. O zaman basıncı 20, ağırlığı G eşittir mg olduğunu, 2 çarpı 10'dan 20 olduğunu biliyorsunuz. 20 bölü 0,5'ten 40 Pascal gelir. Buraya gelelim. Burada 20'nin dışında, ağırlığın dışında ekstradan 10 Newton'luk bir kuvvet daha bastırılıyor. O zaman basınç artacaktır. Basıncımız 20 artı 10 bölü 0,5'ten 60 Pascal gelir. Burada ise bir tane makaradan geçirilen 10 Newton ağırlığındaki ip ile sistem dengede. Bu durumda basınç nedir diye soruluyor diye düşünün. Burada 10 Newton'un iki bileşeni var. Biri yatay, biri düşey. Basınca etkisi olan tabii ki düşey olan. Tabii bu sırada bu hareket eder ama biz anlık basıncı ilgileniyoruz diye düşünün. 37'nin karşısı burası 10 çarpı kosinüs 37 diyerek de bulabilirim. Burası 10 çarpı sinüs 37. Komşu açıya komşu kenar öğrenmiştiniz. Veya 3, 4, 5'ten burası 6. Aşağıya 20. Yukarı bu sefer ip yardımıyla hafifledi basıncınız ağırlık. 20 eksi 6 bölü 0,5'ten 14 bölü 0,5'ten 28 Pascal gelir. Tam bu noktada basınç kuvvetinden de bahsetmek istiyorum. Basınç ve basınç kuvveti yumurta tavuk misali. Burası basınçsa Bu dik kuvvet de basınç kuvvetidir. Bu önemli bakın. O zaman şu sorularda basınç kuvveti nedir diye sorsalardı burada direkt yüzeye etki eden dik kuvvet demek değil miydi? Yüzeye etki eden dik kuvvetiniz 20 Newton olurdu. Burada da 20 artı 10 yüzeye etki eden dik kuvvet 20 artı 10 30 Newton olurdu. Burada ise 20 eksi 6 14 Newton sizin basınç kuvvetiniz olurdu. Şimdi bir başka soru. Eğik düzleme koysaydık aynı kütleyi, yani S'i yine 0,5 metrekare olsun. Ağırlık biliyorsunuz her zaman yere dik. Şuraya 20 Newton. Bunun iki bileşeni var. Biri kaydıran bileşen, diğeri de bunu yüzeye bastıran, konduran bileşen. Birinci dönem görmüştük. Burası kondurduğu için kondurunun ko'su kosinüsü hatırlatıyordu bize. Her zaman diyorduk ki bu yüzeye bastıran kuvvet, konduran kuvvet kosinüs ise kaydıran da sinüs oluyor demiştik. Bizi ilgilendiren şu anda basınç olduğu için basınç da yüzeye etki eden dik kuvvet olduğuna göre yüzeye etki eden o yüzey bu yüzey. Bu yüzeye etki eden şu kuvvet kendi ağırlığı dik değil bakın. Onun bileşeni dik. Yani 20 çarpı kosinüs 37 bölü 0,5'ten 40 çarpı kosinüs 37 4 bölü 5 32 Pascal gelir. Gelelim buna. Bu tarz sorularda ne yapacaksınız? Hemen onu da görmüş olalım. P1 basıncı. Bunların ağırlıkları özdeş bunlar. Ağırlıkları eşit. G, G, 2G. Yüzey alanı P1 için. Yani bunun ağırlığı G, bunun ağırlığı G. 2G bölü S. P2'nin de yine G, G toplam ağırlık 2G ama yüzey alanı bu sefer genişlediği için 2G bölü 3S olacak. Bize P1 bölü P2 oranını soruyor. 2G bölü S'yi 2G bölü 3S'ye bölersem G bölü S'ler ve 2'ler gider. 1 bölü 1 bölü 3'ten sonuç 3 gelir. Evet, şimdi böyle bu tarz bir soru bakalım. Burada da aslında hep her seçilen soru bir şey öğretmek için, farklılıkları öğretmek için her sorunu öğrenin ki sınavlarda, test sınavlarında farklı çeşitlerde çıktığında kolaylıkla yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz sınavlarda aynı türden iki soru pek karşınıza çıkmıyor. Hepsi Farklı türden, özellikle hepsini başka çeşit sormaya çalışıyoruz ki bütün çeşitleri yapabiliyor musunuz, öğrendiniz mi diye. Şimdi önceki durumda normal 2G ağırlıklı bu cismi iki durum için, yani önce ve sonrasını inceleyeceğim ikisini de, birinci ve ikinci şekil için. Birinci şekilde, yani başlangıçta bütün olsun. Başlangıçta bunun ağırlığı 2G bölü 2S'den basıncı G bölü S'dir. Dikine bölerseniz basınç ağırlık yarıya iner. Yüzey alanı ağırlık 2'ye böldüğünüzde yarıya iniyor. Yüzey alanı da yarıya iniyor. Yani G bölü S, G bölü S şunun için, birinci şekil için P önce P sonra P sonra birinci şekil için 1 geldiğine göre herhangi bir değişiklik olmuyor. Ama ikinci şekil için başlangıçtaki ağırlık 2G bölü 2S, sonraki ağırlık üstündeki parçayı aldığınız G, yüzey alanı altta 2S kaldı. Bunlar gitti. 1 bölü 1 bölü 2'den ne geldi? 2. Yani bu sefer basıncınız ne oldu? Başlangıçta 1 iken şimdi burada yarıya indi. Şurası 1 basınç. Buradaki basıncı önceki basıncı P dersem buradaki basıncımız P bölü 2 oluyor. Ama burada şöyle boyuna böldüğünüzde buradaki basıncınız G bölü S, buradaki basıncınız da P. P bölü P'den sonuç 1 geliyor. Yani herhangi bir değişiklik olmamış oluyor. Ama diğer soruda ilk durumda P iken yatay böldüğünüzde basıncınız yarıya iniyor. O zaman düşey bölmelerde herhangi bir şey değişmez. Fakat bir cismi yatay böldüğünüzde basıncını değiştirirsiniz. Evet, şimdi bu soruya bakalım. S1, S2, P1, P2 oranı soruyor yine. F1 basınç F bölü S idi. 10 bölü 0,5'ten 20 Pascal. P2'de kuvvetin burada önemli olan buraya kadar aynen hiç değişmeden iletildiğini bilmek. Aynı kuvvet buraya iletiliyor. Yine 10 Newton. 10 bölü 0,1'den 100 Pascal. Yani P1 bölü P2 oranı 20 bölü 100'den burası yok, 1 bölü 5.
Evet. 8. soruya bakalım şimdi. Sistem dengede ise şuradaki yüzey alanında 8 SK 20 cm kare ise PK nedir diye soruyor. Ağırlığımız 60 Newton. İp gerilmesi dengede olduğu için yine 60 Newton'dur. Bu 60 bunu germektedir. İp olmasaydı bu cisim sağ bu tarafa doğru aşağı doğru kayacaktı. Aşağı kaymasının sebebi ağırlığın sinüs bileşeni. G çarpı sinüs 37, sinüs kaydırır, kosinüs kondurur demiştik. MG kosinüs 37 ve MG sinüs 37 diyorduk. Şimdi burada o zaman ağırlığı bilmiyorum. Çünkü basıncı bulabilmem için dik kuvvet lazım. Dik kuvvet burası. F dik. Şu. Basınç da biliyorsunuz dik kuvvet bölü yüzey alanı. Şimdi o zaman F dik'i bulmak için şunun buna eşitliğini kullanacağım. Sistem dengede olduğuna göre 60 eşittir G çarpı sinüs 37. Sinüs 37 3 bölü 5. 3 ile 6'yı sadeleştirirsek 20. G'miz buradan 100 Newton çıkıyor. Hemen basıncımı o zaman hesaplayabilirim. Dik kuvvetimi yazıyorum. G kosinüs 37 bölü SK. G'miz 100. Kosinüs 37 4 bölü 5. SK hemen 20 diye atlamayın. Bu santimetredir. Siz bunu neye çevireceksiniz? Metre kareye çevireceksiniz. 20 santimetre kaç metrekaredir sorusunu birimler ve boyut analizinden bilmeniz gerekiyor. Burada santimetreye çevirirken biliyorsunuz 10 üzeri eksi 2 ile çarparım ama bir de karesi olduğu için karesini alırım. 10 üzeri eksi 4 çarpı 20'den 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 metrekare gelir. Bunu da yerine yazarsam 400 bölü 5'ten burası 100 bölü 5'ten 20, 20 çarpı 4 80 ya da şöyle yapabilirim. Bunu da 20, 80, 80 bölü 2'den burası 40 çarpı 10 üzeri eksi 3 de yukarı geçer. Artı 3 yani 4 çarpı 10 üzeri artı 4 Pascal çıkar. Diğer soruya bakalım. <clears throat> X, Y, Z maddelerinin yere uyguladıkları basınçlar eşitse diyor, yoğunluklarını ve ağırlıklarını sıralayınız. Büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe kendimize kalmış. O zaman hemen bunların basıncını yazalım. Basınç dik kuvvet bölü yüzey alanıydı. F'de burada ağırlık oluyor dik kuvvet. G'de mg. Yoğunlukları dediği için işin içine veya hangi maddeden yapılmıştır, aynı maddeden mi farklı maddeden mi deseydi D, V, G, S'yi kullanacağım. M neydi biliyorsunuz? Kütle, öz kütle çarpı hacimdi. O zaman P'miz D, V neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü S.
Basınçlar burada yüzey alanlarının basınçta biliyorsunuz gidecek şurada. O zaman onları katmamıza da gerek yok. Px, Py, Pz'i yazabilirim. Düzgün şekilde çünkü bunlar. O yüzden taban alanları her seferinde aynı olacağı için bunları birbirine götürebilirim şimdiden. Direkt HDY yazabilirim. 2H dx G, 2H dy G, H dz G olur. Buradan aynı olan yine G'ler ve H'lar gider. 2 tane dx, 2dy, o da eşittir dz ise burada sıralayacak olursak dx ve dy birbirine eşit. Dz de onlardan, mesela bunun oranına 1 derseniz buna ne diyeceksiniz? 2 diyeceksiniz. Dz de onlardan büyük olacaktır. Evet, bir de ağırlıklarını sıralayın demiş bize. Ona da bakalım şimdi. Ağırlık neydi? D ve G'ydi. Sadece D ve G bu sefer. S'e bölmeyeceğim. Yani işin içine ne gelecek? Şu kısım olacak. D, S, H, G'yi yazacağım. Bunların öz kütleleri farklı, H'ları farklı. G'lerin bir önemi yok aslında ağırlık yazarken. Gx'i yazalım. Gx'in D'si, Dx'ine ne dedik? 1 dedik diyelim. Yükseklik 2H, A. Yer çekim ivmesini yazmama gerek yok ama hadi yazayım. D diyelim buna. Buna D, buna D, buna da 2DZ demiş olalım. 2D demiş olalım. GY'miz yine D. Yüksekliğimiz 2H. Alanımız 2AG. GZ'de öz kütlemiz 2DZ, 2D pardon, 2DH A G. Buradan harflerin dışındaki rakamları yazarsam 2 geliyor, 4 geliyor, 2 geliyor, 2 H, D, G, A'lar geliyor. Sayıları başa aldım. O zaman burada da GX ve GZ birbirine eşit. GY onlardan büyük. Evet, ağırlıkları bu şekilde sıraladım. Yoğunlukları da bu şekilde sıraladım. Sıvı basıncında görüşmek üzere.